Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Grand Chess Tour Romanya ayağında arkadaşlar dokuz turluk turnuvada gerçekten çok büyük isimler var. Caruana gibi, Ian Nepomniachtchi gibi birçok oyuncu var. Alireza Firouzja gibi birçok oyuncunun yarıştığı turnuvanın dün yedinci turu oynandı. yedinci tur karşılaşmalarının genelini takip ettim arkadaşlar ama bir maç vardı ki gerçekten ders niteliğindeydi. Özellikle Alireza, Ali Reza'nın oynamış olduğu maçlar bizi çok heyecanlandırıyor. Doğaldır çünkü biz e, Magnus'un e, Alireza ile Dünya Şampiyonluk maçına çıkmasını istiyoruz. O nedenden dolayı da Ali Reza'yı tüm satranç severler gibi biz de çok yakından takip ediyoruz. yedinci turda Alireza beyazlardaydı. Rakibi ise siyahlarda Domingue, Dominguez Perez'di arkadaşlar. E, Perez biliyorsunuz Amerika için yarışıyor. Alireza ise Fransa için yarışıyor ve yedinci tur karşılaşması gerçekten çok heyecanlıydı ve çok agresif oynadı Alireza. Belki de e, bizi en çok korkutan şey bu Ali Reza'da. Praggnanandhaa, Alireza, Nihal Sarin gibi oyuncular e, biraz daha olgunlaştıramadılar gibi oyunlarını. Çünkü çok cesurlar, çok cesur oynuyorlar. Seyir zevki olarak muhteşem ama Magnus'un karşısına çıkmak için yeterli mi bu? Ya da, ya da daha doğrusu doğru bir cesaret mi bu? Bilemiyorum. Biraz daha sağlam oynamakta gerekiyor diye tahmin ediyoruz. Uzatmayalım. Sizler de arkadaşlar bu videoyu bekleyip YouTube kanalımıza abone olmadıysanız hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim ve beyazlarda Alireza öyle bir maç çıkarıyor ki gerçekten biz de kendisine şapka çıkardık. D dört ile başlıyor Alireza. At F altıdan sonra C dört sürüyor. E altıdan sonra ise at C üç oynuyor ve siyahlara diyor ki hadi bakalım tercih ne olacak ve fil B dört ile klasik Nimzo Hint defansına siyahlar girmiş oluyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, D dörtlü açılışlara çok fazla hakim değilim. O yüzden dolayı da hem Stockfish'ten hem de diğer robotlardan yardım alıyorum. Satranç kitaplarından da yardım alıyorum analiz videolarını çekerken. Burada E üç devam yolu tercih ediyor beyazlarda Alireza. Rok hamlesinden sonra ise fil D üç geliyor. Henüz D beş yapılmadığı için arkadaşlar fil D üç oynanabiliyor. Fakat D beş yapılmış olsaydı biliyorsunuz ki eğer fil D üç oynanırsa rakip D çarpı C dört yapıyor ve siz fil C dört almak durumunda kalıyorsunuz. Böylelikle fil D üç hamleniz boşa çıkmış oluyor. Yani tempo kaybetmiş oluyorsunuz. Şimdi D beş sürüşünden sonra ise rakibe fırsat verirsek yine tempo kaybı yaşayacağız. O yüzden C çarpı D beş yapıyor Alireza. Perez ise E çarpı D beş ile devam ediyor. Burada arkadaşlar aslında birçok tercih olabilir. Mesela at E iki tercihi gündemde olabilir. Fil D iki tercihi gündemde olabilir. Vezir C iki pardon vezir C iki tercihi gündemde olabilir. Elbette ki bir de A üç tercihi gündemde olabilir. A üç ile devam ediyor. Fil D altıya geri dönünce ise şimdi vezir C iki hamlelerin yeri değişebilir. C altı sürüşünden sonra ise at G'den E iki oynuyor. Birazdan rok atılacak. Fil D ikiye oturtulacak ve daha sonra da tercihler e, bizleri bekleyecek. Kale E sekiz kale merkezleştikten sonra önce bir fil D iki yapıyor beyazlarda Alireza.
B altı sürüşüyle birlikte elbette ki bu B altı sürüşünün arkadaşlar birçok fikri var. Hem fili B yediden veyahut da fırsat bulunursa A altıdan geliştirmeye yönelik bir hamle, hem de aynı zamanda C beş sürüşünü kuvvetlendirmeye yönelik de bir hamle olarak değerlendirilebilir. Buna ise beyazlar enteresan bir şekilde doğru ama yani biz belki de enteresan gelir bize F üç tercihinde bulunuyor. Elbette ki F üçten sonra ilk aklımıza gelen hamle acaba E dörde mi bir hazırlık söz konusu değil arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. C beş sürüşü geliyor. Siyahlar planını tıkır tıkır işliyor. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar sıfıra sıfır eşit, tamamıyla teori koşturuluyor. Ve işte beyazların enteresan hamlesi geliyor. G dört. Şimdi arkadaşlar C hattı açık. C hattı yarı açık hat olduğu için herhangi bir şekilde uzun rok tercihi pek gündemde olmaması gerekir. Kısa rok tercihi beyazlar için gündemde olması gerekir. Ama G dört sürdü beyazlar. Şimdi nasıl kısa rok yapacak? Tamamen bir soru işareti olarak aklımızda, acaba hiç rok yapmadan mı oyuna devam edecek desek de bu sefer siyah karelerin çok ciddi zayıfladığını görüyoruz. Oyunda hem vezir hem de siyah karelere gidebilen bir fil olduğuna göre bu rok yapmama tercihi de birazcık sakat bir tercih olacak gibimize geliyor. Bu G dört sürüşünden sonra ise siyahlar ya neden almadın ben mi alsam acaba diye düşünürken almayıp C dört sürüşünü destekliyor ki arkadaşlar teorik bir hamle. Fil F beşten sonra gel kırışalım. Yani baktığımız zaman tempolu bir fil vardı. Önce D üç oynadı. Akabinde de F beşi oynadı. Bunun karşısında temposuz ve özellikle D dörtlü açılışlarda arkadaşlar biliyorsunuz siyahların C sekiz fili çok geç gelişir ve genel olarak da pasif olur. O nedenden dolayı bu hamle sanki siyahları bir tık daha rahatlatır bir hamle gibi görünüyor. Ama tekrar söylüyorum, oyun sıfıra sıfır eşit. Fil çarpı F beş hamlesinden sonra acaba G çarpı F beş kale G bir tercihleri olabilir miydi? Hani vezir de halihazırda H yediye bakarken fil de icabında H altı karelerini yoklarken acaba yapılabilir miydi derken vezir çarpı F beşin çok daha doğru bir hamle olduğunu görüyoruz. Ve şimdi de G altı oynayarak bir vezire kış kış çekiliyor. Bu riskli bir hamle arkadaşlar. Niçin? Siyah kareleri zayıflatan bir hamle. Özellikle beyazların siyahlara gidebilen bir fili ve veziri oyundayken riskli bir hamle olarak değerlendirilebilir ama tabii ki de fil F sekize oynayarak savunmaya dönebiliyor. Vezir G beşten sonra ise şimdi önce bu at C altı, siyahlar son kalan aletini geliştirdi. Beyazlar ise riskli ama doğru bir şekilde kısa rokunu yapıyor ve beyazlar da siyahlar da tamamıyla gelişimini tamamlıyor. Şöyle baktığımız zaman vezir kanadında bir hafif siyah üstünlüğü var diyebiliriz. Şah kanadında ise vezirin de e, halihazırda orada olması ve ilerlemiş piyonlarla beyazın bir tık daha üstün olduğunu söyleyebiliriz. Elbette ki D dörtlü açılışlarda merkezdeki gerilim devam ediyor genellikle ve kapalı bir konum oluşuyor ve bu da arkadaşlar D dörtlü açılışa e, göre normal bir merkez konumu diyebiliriz. Fil F sekiz dediğimiz gibi arkadaşlar siyahlar zayıflamış olan siyah karelerine bir çözüm arayışı içerisinde ve buna da E, beyazların cevabı çok güzel. Vezir H dört. Tabii ki de vezir H dört hamlesi birlikte aklımıza şu geliyor. Acaba beyazlar E dört akabinde fil H altı ile birlikte bu F sekiz karesindeki siyah karelere gidebilen fili kırışıp daha sonra işte veziri H altıda bırakıp bu siyah karelerin zayıflığından mı yararlanacak derken enteresan bir H altı sürüşü geliyor. H altı sürüşüyle ilk aklımıza gelen acaba G beş ile bir karşı saldırıya mı girecek ama çok riskli olur gerçekten. Buna da kale A'dan D bir geliyor beyazlar tarafından. Yani kale A'dan D bir hamlesini yani, e, yani gerçekten izaha müsait bir hamle. Kale A'dan D bir önerilen bir hamle ama açıkçası ben şu aşamada sebebini göremiyorum. Gören arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmına yazarsa benim için de çok faydalı olur. Buna da siyahlar diyor ki ya evet e, şah kanadından bir atak yiyor gibiyim. Şu anda çok da bir şey çıkmıyor. Ben de vezir kanadında kuvvetliyim. Bari vezir kanadından devam edeyim. Vezir kanadından piyon sürüşleriyle bir açık hat elde edip kaleyle yataydan, ikinci yataydan giriş yapabilirim belki diye düşünmüş olacak ki B beş sürüşünü yapıyor. Elbette ki burada bakacağımız at çarpı B beş gibi bir hamle var. Buradaki at çarpı B beş hamlesi acaba bir işe yarıyor mu? Zaten benim tahminim şu arkadaşlar. At çarpı B beş hamlesinden sonra rakibin yapabileceği bir kale hamlesi ya da vezir hamlesiyle birlikte elbette ki bu bir şiş hamlesi oluyor ve bu sefer B iki piyonu düşüyor. O nedenden dolayı çok da kullanışlı bir hamle değil gibi. Aynı zamanda da C üç atını e, beyazların manevra yaparak şah kanadına yöneltmesi ihtimalini de ortadan kaldıran bir hamle olacaktır bu at çarpı B beş hamlesi. O yüzden de beyazlar at çarpı B beş almak yerine vezir F iki yapıyor. Tabii ki de vezir F iki hamlesi birlikte aklımıza şöyle bir şey geliyor. Hani şah G ikiler, kale H birler ve şah F bire geri dönüşler mi gündemde olacak derken vezir D yedi oynuyor siyahlarda. Elbette ki burada vezir hiçbir işe yaramazken beyaz e, karelerde çaprazdan hareketli bir vezir görüyoruz. Aynı zamanda vezirin B yedilere daha sonra işte diğer kalenin e, B sekizlere falan gelmesi ihtimali de gündemde oluyor. Buna da vezir G iki. Şimdi işte aklımızdaki tüm fikirler olgunlaştı diyebiliriz. Şah G iki, akabinde de kale H bir fikirleri gündemde olabilir. Fil G yedi ile birlikte siyahlar tamamıyla bir fiyançetto oluşturdu. Burada arkadaşlar yapılabilecek hamleler silsilesi var. Yani baktığımız zaman H bir, kale G bir, akabinde bir tane bir G beş sürüşü olabilir mi diye düşünürken de şimdi beyazlar H dört hamlesini yapıyor. İşte arkadaşlar yirmi birinci hamleye geldiğimizde beyazlarda Ali Reza'nın ilk hafif hatası diyebileceğimiz bir hamlesini görüyoruz. Bu H dört hamlesiyle birlikte İbre ilk defa oyunun başından beri sıfıra sıfırdı arkadaşlar İbre. Oyunun ilk başında tabii ki de beyazlara bir sıfır nokta üçlük bir avantaj veriliyor.
Fakat bu avantaj haricinde sıfıra sıfır iken oyun ilk defa ibre siyahlardan yana, yani Perez'den yana çevriliyor. Bu H dört hamlesinden sonra ise at E yedi manevrasını izliyoruz. Şimdi arkadaşlar beyazlara önerilen hamle aslında şu, diyor ki sen atını G üç oyna, akabinde diğer atını da C'den E ikiye oyna ve taşlarını rakibin şah kanadına doğru yürüt ve daha sonra piyon sürüşleriyle sonuca gitmeye çalış şeklinde bir öneri var. Fakat Alireza atı G üç'ü oynamak yerine atı F dörde oynuyor ve bu at F dört hamlesi bir küçük hata olarak da değerlendiriliyor ve şu anda siyahlar için hafif üstün diyebiliriz. Elbette ki tahtaya yansıyan bir üstünlük mü? Soru işareti, ama bir Stockfish'in söylediğini söylüyor. Şu anda Stockfish diyor ki siyahlar bir nokta bir üstündür diyor. Buna da siyahlar A beş gibi doğru bir cevapla cevap veriyor. Çünkü vezir kanadından gelerek bir hat açıp kaleyi o hatlarda değerlendirme fikri siyahların zaten güncel fikriydi. Buna da at C'den E iki oynanıyor ve at C'den E iki hamlesinden sonra ise siyahlara önerilen fikir aslında şu: doğru yoldasın, hiç bozma, gel kaleni E'den B sekiz oyna, daha sonra da B dört sürüşünü yap ve eğer ki rakip almazsa da müthiş bir piyon zinciri oluşturmuş olursun veyahut da C üç hamlelerini de kovalayabilirsin diyor Stockfish siyahlar için. Fakat burada siyahlar kale E'den B sekiz oynamak yerine vezir B yedi ile piyonu desteklemek istiyor ve işte bu da bir hata olarak karşımıza çıkıyor. Bu hatayla birlikte arkadaşlar oyun tekrardan tamamıyla eşit olmuş oluyor. Buna da beyazlar elbette ki e, en baştaki G dört sürüşünden sonra hep hayali olan hamle olan G beş hamlesini patlatıyor. Elbette ki siz şimdi atı kaçmayı tercih ederseniz buradan bir G hattı açılacak ve tehlikeli bir hat olacak. E, kaçmasanız alsanız yine aynı şekilde bu sefer H hattı açılacak ama beyazların da bir tempoya ihtiyacı olacak. H hattı açılırsa şah F iki gibi, kale H bir gibi. O yüzden H çarpı G beş yapıyor siyahlar ki doğru bir hamle. H çarpı G beşten sonra ise şimdi beyazlar için H hattı açıldı. Oyun ne kadar eşit gitse de ben beyazların artık üstün olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Buna da arkadaşlar at elbette kaçacak. Nereye? At D yedi icabında ilerleyen zamanlarda at F sekiz ile birlikte H yedi karesini tutacak ve zayıf olan H yedi karesini de kontrol altına almış olacak. Şu anda oyun tamamen eşit. Şah F iki manevrası geliyor. Kale H bir fikriyle şimdi B dört artık vezir kanadından bir hücum başlatıyor siyahlar. Hiç iplemiyor beyazlar ve kale H bir hamlesi gündeme geliyor. Burada işte Stockfish'in önerdiği hamle kesinlikle atı F sekize oynamalıydı. Çünkü siyahlar H yedi zayıf karesini özellikle kale H bire geldikten sonra mutlaka kontrol altına almalıydı diyor. Fakat burada siyahlar at F beş oynamayı tercih ediyor. Çok ibreyi çok hafiften beyazlara çeviren bir hamle olarak gündemde. Buna da vezir H üç hamlesi geliyor. Yani çok tehlikeli gibi görünüyor ama aslında Şu aşamada arkadaşlar çok da büyük bir tehlike yok. Vezir H yediden sonra pek bir şey çıkmıyor. Buna at E yedi geri dönüyor. Burada arkadaşlar vezir H yedi de yapılabilir. At G üç de yapılabilir. Enteresan bir şekilde ikisi de sıfıra sıfır beraberlik veriyor. Diyeceksiniz ki ya olur mu vezir H yedi iyi bir hamle gibi derseniz de hemen göstereyim arkadaşlar. Vezir H yedi yapılırsa şah sakince F sekize kaçıyor. Hadi buyurun bakalım bir kazanç bulun. Nasıl bulacaksınız? İşte at gelebiliyor mu? Herhangi bir şey yapabiliyor mu? Bakın arkadaşlar videoyu durdurup bakabilirsiniz şu konumda ama bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Burada sakince beyazlara önerilen hamle tekrar veziri H üç'ü oynaması. O yüzden dolayı vezir H yedi hamlesinden bir şey çıkmıyor ki Alireza da yapmıyor zaten. At G üç oynuyor. Buna ise Perez kale A altı gibi doğru bir cevapla cevap veriyor. Tabii ki de kale A altı tercihinin iki türlü bir yorumunu yapabiliriz. Kale E'den A sekiz gibi bir dubleleme tercih olabilir ve aynı zamanda da kaleyi altıncı yataydan savunmaya çekme fikri de olabilir. A çarpı B dört, A çarpı B dört hamlesinden sonra ise şimdi A hattı açıldı siyahlar için ama kullanabilecek mi? Kocaman bir soru işareti. Arkadaşlar işte burada beyazların çok güzel bir hamlesi geliyor ve siyahların tamamıyla kafasını karıştıran bir hamle geliyor. Haydi bakalım sizler videoyu durdurup bu hamleyi bulmaya çalışabilirsiniz. Açıkçası bulunabilecek bir hamle gibi geliyor bana ve sizlerin de bulacağını düşünüyorum. Videoyu durdurun. Durdurmayanlar için veya durdurmuş ve bulanlar için ben sizlere izah edeyim. Bak arkadaşlar şu anda H üç vezirinin D yedi atını istediğini görüyoruz. Vezirin ise o atı tuttuğunu görüyoruz. Eğer vezir saparsa vezir bu atı, beyaz vezir bu atı alabilecek. E o zaman fil çarpı B dört yapmamda bir problem var mı? Vezir beni aldıktan sonra ben de atı alacağım. Elbette ki bu piyon kazancı değil. Çünkü daha sonra vezir dönüp B ikiyi alıyor arkadaşlar. Ama bir piyon dengesinin de bozulduğunu söyleyebileceğiz ve aynı zamanda siyahların bu kırışmalar sonucunda bir geçer sahibi olduğunu da söyleyebiliriz. Fil çarpı B dört geliyor. Buna da vezir çarpı B dört, vezir çarpı D yedi. Şimdi artık kale istek altında arkadaşlar. Elbette ki kale istek altında olmasına rağmen burada sakince vezir çarpı B iki yapılabilir. Çünkü şahlı geliyoruz. Şahlı geldiğimiz için zaten vezir kaleyi alamıyor arkadaşlar. O nedenden dolayı vezir çarpı B iki de yapılabilirdi. Ya da sakince kale A sekizde kaleyi koruyup daha sonra buradaki piyonu alabilirdi de siyahlar tarafından. Kale A'dan A sekiz oynandıktan sonra şimdi artık vezir yine piyonu tehdit ediyor ve piyona şah çekiyor. Peki şuna bakalım. Acaba kale bu piyonu cingen gibi korumaya çalışırsa ne olacak? Ona da bakalım. Arkadaşlar bu durumda bu piyonu sabaha kadar koruyun. Rakip bir şekilde bu piyonu alacaktır. O yüzden dolayı hiç beyazlar bunu korumuyor. Ama diyor ki B iki alıp da benim şahımı tehdit etmesin. Ben peşin peşin atımı F'ten E ikiye oynamak istiyorum diyor. Kale A'dan D sekiz önce bir ver veziri. Veziri kışkışlıyor G dörde. Şimdi ise rahatlıkla vezir çarpı B iki alınıyor. Burada arkadaşlar iki tane hamle olduğunu söyleyebiliriz. Birisi vezir F dört, diğeri de kale B bir hamlesi.
olabilir. Tabii ki de kale B bir hamlesi biraz daha vezir kanadına yönelik bir hamle olduğu için beyazlar ise vezir kanadıyla bir işi yok. Şah kanadından hücumu tercih ettiği için bir vezir F dört hamlesinde bulunuyor. Arkadaşlar vezir F dört hamlesine çok baktım. Vezir F dört hamlesi bildiğimiz bir bekleme hamlesi aslında. Yani dümdüz bir bekleme hamlesi olarak değerlendirilebilir. Aynı zamanda şu şekilde de değerlendirilebilir aslında vezir F dört hamlesi. Acaba vezir F dört hamlesi şundan mı çekindiği için yapıldı? At F beşten mi çekiniliyor acaba diye düşündüm. Çünkü at F beş ile birlikte icabında piyon fedaları falan var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi alındığı zaman kale açık hattan direkt E ikiye bakacak falan filan. O yüzden de yapılmış bir savunma hamlesi olabilir. Buna da arkadaşlar siyahların tercihi kesinlikle kale A sekiz akabinde kale A iki gibi karşı saldırı fikirleri olması gerekirken siyahlar çok ciddi bir hata yapıyor. Perez at C altı oynuyor. Sorarlar adama ne alaka? Elbette ki at C altı hamlesinin fikri yine buradaki D dört piyonuna basmak. D dört piyonuna basılacak. Vezirle alınmasın, piyonla alınsın. Daha sonra da kale ve vezirin e, çift saldırısıyla E iki aleti düşürülmeye çalışılsın. Tabii ki de at koruyor burada ama hiç değilse bir baskı unsuru oluşturmak fikriyle at şu anda D dörde basmak için geldi ama savunmadan da uzaklaşmış oldu şahların savunmasından. Ciddi bir hata. Evet arkadaşlar, şimdi söz sizde. Çok önemli bir hamle. Ali Reza gerçekten bu hamleyi buldu. Çok güzel bir hamle. Çok hoşuma gitti. Hamle sırası beyazlarda. Beyaz oynar kazanır diyelim arkadaşlar. Kazanır derken elbette ki oyun tamamen bitmiyor ama çok ciddi bir üstünlük veriyor. Stockfish buyursunlar, hamleyi bulmaya çalışın. Biz hamleyi çoktan düşünmüşler için hamleyi hemen söyleyelim. Kale H yedi. Kale H yedi hamlesiyle birlikte aslında kale boşta. Kale alınabiliyor. Ama burada arkadaşlar kaleyi almak hata. Normalde kale E altı ile devam etmesi lazım siyahlar. Ama biz alırsa ne oluyor ona bakalım. Arkadaşlar aldığı zaman beyaz oynar. dört hamlede mat yapar. Kurtulma ihtimali yok siyahların. Buyurun düşünün arkadaşlar. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Biz çoktan düşünmüşler için hamlemizi verelim. Vezir çarpı F yedi. Şimdi arkadaşlar kale H birden direkt mat istiyoruz. Bunu tutmanın pek bir yolu yok. Sadece geciktirmenin yolu var. O da vezir A bir. Şimdi direkt kale H bir şah yapamıyoruz. Önce ne yapacağız? O veziri alacağız. Veziri aldıktan sonra yine kale H birden mat istiyoruz. Elbette ki fil herhangi bir şekilde H altıyı kapatamıyor. Çünkü açmaz da kapatabilmesi için yine hamle uzatmak için şah H sekiz. Şimdi kale H bir şah fili kapattı ve kale çarpı H altı ile matı koyduk. O yüzden dolayı arkadaşlar H yedi kalesi alınamıyor. Burada kale E altı ile devam etmiş.
Siyahlar doğru bir tercihle ama yine de sıkıntı, buna da vezir H dört geliyor arkadaşlar. Vezir H dört hamlesinden sonra ise burada yine ciddi bir tehdit var. Peki normalde siyahlar at çarpı D dört yapmalı. Ki öyle de yapmış siyahlarda Perez. At çarpı D dört almış. Ama biz tehlikeyi göstermek için bir tane boş hamle yaptıralım. Mesela vezir A iki gibi bir boş hamle yapmış olsun siyahlar. Buradaki tehlike nedir? Elbette ki hepimizin de gördüğü üzere kale çarpı G yedi şah hamlesi. Alınamıyor arkadaşlar çünkü alındığı zaman yine mata doğru gidiyor. Bakalım alınınca ne oluyormuş? Şah çarpı G yedi, vezir H altı şah, şah G sekize gittikten sonra ise kale H birden şimdi H sekizden doğrudan doğruya mat istiyoruz. Ne yapacaksınız? Artık oyunu uzatmaya yönelik şahlamalar gelecek. Vezir çarpı E iki, şah çarpı at çarpı E iki. Daha sonra bir piyon sürüşü, hani matı geciktirmek için. Buna da vezir H sekiz şah, şah F yediden sonra ise kale geliyor, matı koyuyor, geçiyor. İşte bu yüzden dolayı arkadaşlar burada at çarpı D dört zorunlu hamleydi. O yüzden burada vezir A iki gibi ya da başka hamleler maalesef mata götürüyor. Ha bu arada şunu da söyleyelim. Diyelim ki vezir A iki oynadı ya. Burada diyelim ki kale çarpı G yedi yapıldı. Tamam, buradaki G yedi kalesinin alınması kötü. E şah kaçarsa ne oluyor? E alet kaybettiniz. Onu söylemeye bile lüzum görmemiştim aslında. O yüzden burada kesinlikle at çarpı D dört alınmalı. Buradaki at çarpı D dört hamlesinden sonra ise arkadaşlar elbette ki e, bir piyon kaybetti beyazlar. Ama bunun karşısında iki alet alabiliyor. Nasıl? Önce alıyor, şahlıyor. Şah alınca da vezir çarpı D dört. Ver şahı ver veziri, vezirler de kırışılıyor. Ve oyun sonuna iki kaleye iki alet bir kale oyun sonu oluyor. İnceleyelim. Kale çarpı G yedi şah almak zorunlu. Vezir çarpı D dört şah vezir. Vezir alır D dört, kale alır D dört hamlesinden sonra ise şimdi baktığımız zaman siyahların iki kalesi, beyazların bir kale iki aleti var. Elbette ki siyahların bir piyon fazlalığı var ve piyonlardan bir tanesi de geçer. Ama arkadaşlar şöyle baktığımız zaman burada geri kalmış D beş piyonla iki aletle baskı kurulabileceği için burada beyazların açıkça üstün olduğunu söyleyebiliriz. Kaleden D altı tabii ki de piyon yoğun korunmalı. Buna da at C üç hamlesi geliyor. At C üç hamlesi çift yönlü bir hamle. Hem geçer olan C dört piyonun önü tıkandı hem de D beş piyona baskı kurulmuş oldu. Burada F altı geliyor. F altı aslında şu kırışmalar neticesinde bir şekilde şahı artık E beşe gelerek D beş piyonunu koruma altına almak. Alış, alış hamlesinden sonra at G'den E iki, önce F dörde gidecek, daha sonra D beş piyonunu tehdit edecek. Buna da peşin peşin şah E beş geliyor. Şimdi soralım, şimdi atı F dört oynamanın bir mantığı var mıdır? Hayır, yoktur, çünkü at F dört oynandıktan sonra bu piyon zaten alınamayacak. O zaman niye oynasın ki? Oynamıyor. Kale G dört ile rotayı G altı piyonuna çekiyor. Elbette ki korunaklı bir piyon ama yine de sıkıntı. Kale G sekize bir kez daha yoğun korunuyor.
At D dört hamlesinden sonra ise şimdi kale D yedi oynanıyor. Kale D yedi hamlesinden sonra ise kale G beşten bir tane şah, şah F altıdan sonra ise F dört sürüşüyle şimdi bu G beş kalesi de çok güzel yerde beşinci yatayda ve korunaklı bir şekilde. Kale G'den D sekiz. Burada arkadaşlar aslında at C altı gibi güzel bir hamle vardı kaleyi tehdit etmeye yönelik ama yapmamış. Kale E beş oynamış, daha sağlamcı gitmiş. Şah F yediden sonra ise kale G beş, kale H sekiz, elbette H ikiden şah istiyor. At F üçte H iki korundu. Şah G yediden sonra ise burada bu piyon alınabiliyor aslında ama Alireza almamış. Kalelerini daha iyi yerlere koymak için kale G bir, kale B yediden sonra yine piyon alınabiliyor. Almamış. Kale A birden sonra ise kale D sekiz. Şimdi artık o piyon alınamıyor. At D dörtte piyonun önü engellendi. Kale D yedi, D'den D yedi. Kale A beş ile birlikte ver piyonu. O piyonu korumak imkansız. G beş sürüşü, F beş sürüşü acaba alınırsa ne oluyor arkadaşlar? Alınması durumunda piyonlar izole kalıyor. Onu söyleyebiliriz ve piyon dengesi birazcık bozuluyor ve rakibin kaleleri biraz daha o piyonlara saldırabilecek konumda geliyor. O yüzden F beş sürüşüyle diyor ki ben piyonlarımı bağlı hale getireceğim. Çünkü ben D beş piyonunu aldıktan sonra E ve F piyonlarımın bağlı geçerler olmasını istiyorum diyor. Kale B iki ölmeden önce bir şah daha. Şah F üç hamlesinden sonra ise kale D iki ve artık arkadaşlar yapacak fazla bir şey yok. At çarpı D beş, C üç geçeri sürüldükten sonra ise at E altı, şah. Şimdi arkadaşlar şah kalkıp da F yediye kaçarsa piyon düşüyor. H altıya kaçarsa çok daha kötü arkadaşlar. H altıya kaçılması durumunda ise kale A bir akabinde kale H bir fikirleri gündemde oluyor ve bu piyon yine düşüyor. Diğer piyon da düşmüş durumda zaten. O yüzden dolayı da zaten şu at E altı hamlesinden sonra siyahlar da Perez terk etmiş arkadaşlar. Ve maçı Alireza kazanmış. Çok güzel bir oyun ortası, çok güzel bir şah kanadı hücumu, çok güzel fedalar, <clears throat> çok güzel kırışmalar. Gerçekten de ders niteliğinde oyunlardan bir tanesi. Teşekkürler Alireza ve tebrikler Alireza Perez'e tebrik ediyoruz. Arkadaşlar <clears throat> Grand Chess Tour karşılaşmasının sekizinci turlarında oynanmaya devam edecek. Ve yine bu karşılaşmalarda enteresan ve zevkli oyunlar olursa biz analizlerini sizlerle buluşturmuş olacağız. Sizler de YouTube kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip altına alabilirsiniz diyelim. Bir sonraki videolarda, bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanızı dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.